Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir Power Rangers modu çekeceğim. Arkadaşlar mod çok güzel. Ben çok sevdim şahsen. Bakın arkadaşlar, yeşil var, sarı var, kırmızı var, mor var, mavi var, lacivert hepsi var arkadaşlar. Yumurtalarımız falan hepsini alıyorum. Burada sütü alıyorum çünkü süt alınca etkiler gidiyor falan, göstereceğim zaten. Böyle de alabilirsiniz arkadaşlar. Function yazın. Bakın burada Power Rosa falan yazıyor. İşte buradan yazın istediğiniz zevkle birlikte. Üstteki yazıların yazıldığı gibi. Mavi almak istiyorum ama blue değilmiş. Artık her ne diyorlarsa. Şans zaten azul yazdığımda mavi giydim. Bakın şimdi sütü içtim ya. Bu arada süt modlu falan değil. Süt normal. Bakın üstüm falan geri geldi. O yüzden elime süt aldım. Süt öylesine. Bu kılıcı eleyim ve arkadaşlar Power Rangers'ların kılıcını ve kostümlerini alabilirsiniz. Basılı tutun ve giyiyorsunuz arkadaşlar. Yere doğru basılı tutun o kart gibi şeyi. Ve giydik gördüğünüz gibi. Bize zıplama, hızlı koşma verdi. Bu arada kılıcını zaten kostümü giyince veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Yumurtada da bir tane yumurtamız var arkadaşlar. Ha, çapulcuyu almışım ben burada. Sizi sonradan aldığım için tabii ki de her şeyi tane tane bilmiyorum, unutmuş olabilirim. Burada deniyorum. 7. vuruş oldu. Ölmedi. En son bununla vurdum. Şimdi yine sayalım. 7 vuruşta öldü arkadaşlar. Çok güçlü çapulcu, bildiğiniz gibi. Çapulcu çok güçlü ama biz daha güçlüyüz. Çünkü 7 vuruşta çapulcuyu yere serdik arkadaşlar. Hatta yere gömdük. Mezara gömdük. Pembeye dönüştüm şimdi. Pembenin kılıcı geldi. Rosa, pembe aynı şey. Arkadaşlar ben eskiden bu çizgi filmi çok izlerdim. Çok severdim. İlk çıktığı zamanlar. Hatta kırmızının ismi Troy'du. Onu da nenemin perdesinde Troy yazıyordu vallahi. Ne alakaysa oradan hatırlıyorum. Hepsinin gücü aynı arkadaşlar bu arada saydım. Ama artık yeni sezonlar, yeni kostümler falan gelmiş. Güzel bir çizgi film. Ben çok seviyordum. Cartoon Network'te falan yayınlanıyordu. Tabii ki de unuttum. İnsanlık hali çok eski bir yıldı arkadaşlar. 3 yıl olsa bile normal. Bu yüzden isimlerini falan unuttum dediğim gibi. Ama güzel bir çizgi filmdi. Sarıya dönüştüm burada. Benim zamanımda bu kostümler yoktu arkadaşlar.
Dıştan da böyle gözüküyor işte. Dıştan deyince anladınız siz. Üçüncü şahısta yani. Kırmızı da böyle. Ben en çok kırmızıyı severdim. Troy'u severdim. Burada turuncuya dönüştük. En sevdiğiniz Power Rangers karakterini yazmayı unutmayın. Ben en çok Troy'u severdim. Hem tek onu hatırlıyorum. Ama ondan bağımsız olarak o zamanlar zaten onu çok severdim. Kırmızı rengini çok severim. Mavi daha çok seviyorum ama o zamanlar kırmızıyı daha çok severdim işte. Yeşil olduk burada. Dediğim gibi en sevdiğiniz karakteri yazın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.